Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir, Gönen, Gebeçınar'dayız. Şu an burası Bursa Çanakkale NATO Avrupa yolu değerli izleyiciler. Arka tarafım Çanakkale'ye gidiyor. Ee, Barış'ın arkası da Bursa'dan gelen yol. Yerimiz de şurada değerli izleyiciler. Araçlar geçiyor. Çok ses olabilir sevgili takipçilerimiz. Bakın tırlar, kamyonlar, araçlar, otobüsler, her şey geçiyor. Ve en önemlisi bakın aşağısı deniz arkadaşlar. Burada muhteşem bir deniz manzarası var. Komple denizi görüyor yerimiz. Aracımızı bıraktık. Bakın yukarıdan yine bir kamyon geliyor. Yol boşalınca ben de karşıya geçeceğim. Şu an yol müsait. Bakalım karşı tarafta müsait arkadaşlar. Evet. Şuradan geçelim. Yerimiz yoldan yaklaşık dört beş metre yüksekte sevgili takipçilerimiz. bin yedi yüz otuz iki metrekare tarla vasfında bir yol burası. Bir tarla burası, yol diyorum. Evet. Bakıyorum parsel sorgudan da kontrol ediyorum arkadaşlar. Doğru tarlada mıyız diye de bir bakalım.
Evet, parselden teyit yapıyoruz. Evet, doğru. Yer burası arkadaşlar. Tabi buranın tamamı değil. Burada arkadaşlar iki üç tane yer var. Bizim yerimiz benim bulunduğum yerden. Bakın şöyle bir düz çizgi çekin. Şöyle gelin arkadaşlar. Tam şekli kare. bin yedi yüz otuz iki metre bir tarla burası. Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Full deniz manzaralı. Karşıda bakın Avşa Adası'nın tepesi gözüküyor. Mesela şurası Erdek. Burası da ise Bursa Çanakkale asfaltı arkadaşlar. Bakın haritalara girin değerli izleyiciler. Gebeçınar Köyü'nü bulun. Gebeçınar Köyü'nün hemen zaten yanında bu e, çift şeritli yolu göreceksiniz. Bursa Çanakkale yolu yazar. İşte tam bu yola cephe arkadaşlar. Gebeçınar Köyü de yaklaşık iki kilometre ileride kaldı şu tarafta arkadaşlar. Buradaki tarlalar harika. Bakar mısınız şuraya? Hep böyle tarım arazileri. Harika ya gerçekten. Burası yatırımlık bir yer sevgili takipçilerimiz. bin yedi yüz otuz iki metrekare. Normalde ben şöyle içinde e, dolaşacaktım. En sonuna gidecektim ama bir şey ekili arkadaşlar. Bakın ekmişler. O yüzden hani bozmak istemiyorum. Belki ben burada şöyle tarlayı size de göstereyim diye e, yaklaşık yüz yüz elli adım atarım. Adamın burada iki yüz iki yüz elli kilo mahsulüne engel olabilirim. O yüzden kenarında durmak, böyle tanıtmak zarar vermekten iyidir. Sevgili takipçilerimiz, Instagram kanalımıza da, da takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Instagram adımız da aynı, Gönen Taha Emlak diye. Orada da sürekli yayınlar yapıyoruz, sürekli videolar çekiyorum. Bakalım bu yer kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.